Diyarbakır'a girmeden önce on gözlü köprü üzerinde oynamak adetten dediler. Biz de oynadık. Caminin çıkışının tam karşısındadır Hasan Paşa Hanı. Hemen karşısına çıktığınız gibi bu şekilde hanın girişini görebilirsiniz. Bu hanın en büyük özelliği bin beş yüz yetmiş üç yılında inşa edilmiş, e, turistik bir han. Bu handa, e, birçok eşya alabileceğiniz gibi burada oturup çay, kahve de içebilir. Üst katlarda da göreceğiniz üzere birazdan buralarda kahvaltı yapabilir, herhangi bir şeyler yiyebilirsiniz. Bu handa çok güzel, e, fotoğraf alan, alabileceğiniz yerler mevcut. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki bu handa, e, turistler daha fazla, yani yabancı turistler buraları daha çok ziyaret ediyor. Yerli turistin sayısı çok daha az diyebilirim. Burası komple Ulu Cami de dahil olmak üzere ve şu anda Ulu Cami'ye giden yol üzerindeyiz. E, Ulu Cami de dahil olmak üzere burada çok fazla görebileceğiniz çok eski tarihe dayanan bir, e, yer Diyarbakır'ın Sur ilçesi. Hatta öyle ki buraya Peygamberler şehri bile deniliyor. Türkiye'de birçok ilimizde olduğu gibi şu anda gördüğünüz hayat ağacı simgesi de, e, ülkemizin birçok yerinde ve bu camide de bulunmakta. Peygamberler şehri olarak da bilinen Diyarbakır'ın tarihçesi dokuz bin yıl öncesine kadar gittiğini söyleyelim hemen. Ulu Cami muhteşem tarihin yanı sıra aynı zamanda içinde bulundurduğu bu güzel sütunlarla birlikte tam avlunun ortasından kenara doğru olan bir bölümde işte burada gördüğünüz güneş saatine sahipliği yapmakta. Caminin içine girdiğinizde alışılagelmiş olan, e, ruhaniyetten farklı bir hissiyat elde ediyorsunuz. Öncelikle onu söyleyebilirim. E, çocuklar da burada kenarda işte mendil satan, e, çocuklar var, aile geliri elde etsin diye. Camiye arkamızı dönüp şöyle bir baktığımız zaman avlularıyla gerçekten muhteşem bir yapı olduğunu, e, hepiniz görebileceksiniz. Burada aynı zamanda, e, değerli eserlerin saklandığı, yazılarının okunduğu ayrı bir bölüm de var, yapılmış. E, ve camiye işte gezerek camiye son kez dönüp bakıp veda ettik. Ve ölümünden sonra müze haline getirilen Cahit Sıtkı Tarancı'nın evine ziyarete geldik. Buradaki bu yazı, e, çok dikkatimizi çekiyor. Tekrar okumanızı tavsiye edebilirim. Tekrar tekrar okumanızı hatta. Burada, e, çok sevilen bir reyhan şurubu var. E, bu şurubu tattım, içtim ve gerçekten lezzetine hayran kaldım. E, onu da burada belirttim size. E, güzel bir havuzu var önünde. Havuzun etrafında da oturma ve dinlenme ve şurubunuzu yudumlamak için alanlar yapılmış. Hemen bir merdivenle üst tarafa çıkıyorsunuz. Bakın burası Cahit Sıtkı Tarancı'nın yaşadığı, gerçekten ömrünün uzun bir süre yaşadığı yer. Her yeriyle bir kere mimari harikası olduğunu söyleyebilirim. Zaten çok tarihi bir yer. Tam on dört odadan oluşan evin odalarının bazılarını geziyoruz.
Diyarbakır'ın tarihi sokaklarında, daptaracık sokaklarında gezmeye başlarken hemen yolumuzun üzerinde yas evi denilen bir yer görüyoruz ve hemen kısa bir görüntü almayı başarıyoruz. Simsiyah taşları tamamen bazalttan bu arada, onu da belirteyim. Şimdi yas evine doğru gidiyoruz. İşte burası yas evi. Bakın insanlar taziye için belli alanlar oluşturmuşlar burada. Yine burada ücretsiz girebileceğiniz, işte burada fotoğraf çektirebileceğiniz bol bol güzel bir ambiyansı olan, e, çok eski bir Diyarbakır evini ziyaret ettik. Biz de tabii ki bu fotoğraf imkanını kaçırmak istemedik ama evin de görüntüsü gerçekten muhteşem güzellikte. Diyarbakır'da siyah, gri ve koyu gri arasında değişen renkleri görüyorsunuz genelde mimaride. Bunun sebebi aslında volkanik bir kayaç, e, olan bazalttan kaynaklı. E, çok geniş alanlarda yayılım ol-, yapan, e, sönmüş lav akıntılarıdır bu bazalt. E, o yüzden siyah, gri ve koyu renkler arasında değişen renklere sahip. Lavların yüzeye veya derinde oluştuğuna bağlı olarak çabuk veya geç soğumaları sonucu gözenekli ya da gözeneksiz oluşabiliyorlar. Biz buradan ayrılarak On Gözlü Köprü'ye doğru yola çıkıyoruz. Orada da muhteşem ve güzel bir sürprize karşılaştık. Onu da paylaşıyorum videomun devamında.